Dön dön dön. Geldim geldim.
Koşuyor, Beyze koşuyor.
Kordi geldim. Geldim.
Helal.
Ben de Beyze Bırak onu.
Kadimin var, vurursun onu Helal.
Devam devam devam. Mide gel, mide gel, mide mide mide.
Benim beynim
Thresh'i öldür. Thresh'i öldür, Thresh'i öldür, Thresh'i öldür, mide yardır. Mide yardır, bekleme bekleme, oyunu bitireceğiz, oyunu bitireceğiz. Mide yardır.
Adam mı burada?
Evet, hayalet burada geğirdi.
Ne var ne yok atmışsınız yere ya. Bir saniye hemen bak.
Kapatayım ben aman dışarıda.
Aa parmak izi, parmak izi.
Ne lan ya korktum ya.
Bak böyle parmak izi.
Aa parmak izi.
Tamam.
Tamam.
Bunu da kanıtlara
Fenerleri kapatın. T'ye basın.
Feneri kapat. Haç çıkartıyorum. Kulüp Allah. Tövbe yarabbim.
Elinde balta var. Dur. Böyle şu anda.
Elinde balta mı var?
Evet.
Ha geldi burada.
Çekelim. Dur dur nerede?
Geldi yakın. Onun
Oğlum tipe bak. Orospu çocuğu adamsan gel.
C'ye basıp at onu.
Lan haç ne niye atladın hacı?
Hacı atıcı.
Hacı ben sana demedim öyle şey. Hacı.
Gelin çıkalım buradan, sikecek bu. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Şey Wayne, fotoğraf çekmemiz gerek.
Can you show yourself please? Hello there. Oğlum bir çıkacak böyle. Ananı sikeyim diye. Işığıma ne oldu? Işığımı kapattı.
Harbi mi diyorsun?
Oğlum seninle seks yapmak istiyorum dedim, ışığımı kapattı. Bu mantıklı bir hareket.
Yapacak.
Ananı sikeyim, orada bir göz var.
Siktir lan.
Kameraya bak, kameraya bak. Uy uy.
Oğlum ne yapıyorsun Tuğkan?
Oğlum.
Niye domaldın orada? <laughs> Seks yapmak istiyorum dedim. Bir girdim domalmış.
Aa sen misin bu?
Ha benim geldi.
Aa, ben kapıyı tutmuşum, haberim yok ama.
Işığım ha sağa tıkmış amına koyayım. Kendi kendime tribe girdim.
Aha kemik atmış.
Aa,
Evidence. Adı neydi lan bunun?
Wait wait. Ses alma ya biz bana adını söyle ya. Bu nedir? Ya.
Koyayım abi, koyayım.
Diyemiyor mu? Diyeyim başka bir şey söyle ya.
Sen Hünibis de. Hünibis diyorlar bana.
Tamam oldu.
Hünibis, Hünibis. Hangisi kolay geliyor?
Bizi bitirdin ya. Kepaze olduk. Madave ettiler chatte.
<laughs> Niye madara olsun?
Hiçbir şey doğru okuyamıyorum diye şey yiyorum ya.
Ay.
Ben çıktım.
Demek ki koşamazsın.
D, E, F, G. <laughs> Dönüşmüşüm değil mi ama?
Bir dakika Tuğkan nerede?
Ben geliyorum şimdi bak. Çocuk oda... Kapı açılmıyor. Kapıyı arkadan ittiren mi var?
Yok yok.
Hayalet küvesi müvesi bir bok yok mu ya?
Çıkıyorum ha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kapat işi. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak Oni var.
Oh! Lan şu ışık sen ne yapıyorsun orada ya?
Oni olamaz.
Oğlum çok korktum ya. <laughs> Nereden çıkıyor ya? Oo, kan şekerim. Ananı sikeyim başım döndü.
Hmm.
Siktirin gidin lan bu evden.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Açık değilmiş ananı sikeyim.
Kendi sesiyle diyor bir de siktir.
Kendisi. <laughs> Lan oğlum ya. Oy.
Şaka lan şaka, siktirin gidin.
Biz ne kanıt bulduk şimdi amına koyayım?
Ananı bacını. Uhu uhu. Tek yedim tek yedim tek yedim ananı sikeyim.
Kapı açılınca haber verin.
Öldün mü sen? Ananı sikeyim.
Beni mezara koy. O ne yapıyor lan o? Adam akıllı bile övemedik amına koyayım. Can çekiştim ya.
Elfa atıyor.
Sikeceğim. Yeve bak, yavımı yeve gömmüş pezevenk. Yavım yok. Tamam tamam.
Ne oldu? Ne yaşadık?
Öldü. <laughs>
He? Ki öldünüz mü?
Beni teklif ediver.
Kapıya kilitledi yemin ediyorum. Hunharca saldırdı. Sektik önümde yerlerde zıpladı ya.
<unintelligible>
Bayağı welcome'ın üstüne yatırdı.